Efendim,
Komutanım, helikopter Kılıç timini bölgeden aldı. Ankara'ya doğru yola çıktılar.
Bozok Yüzbaşı'nın durumuyla ilgili bir bilgimiz var mı?
Hayır komutanım, bir ayrıntı verilmedi.
Pekala, şimdi beni iyi dinle astsubayım. Hemen görevini devret. Kağan Bozok'un annesiyle bizzat ilgilenmeni istiyorum. Doğan'ı da yanına al. Selver Hanım'ın hastaneye gitmesini nezaret et. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Doğan. Hey Allah'ım ya. Doğan, Doğan uyan.
Doğan Bayındır Ödemiş emret komutanım.
Bu saatte burada uyunur mu Doğan? Burada böyle uyunur mu Doğan? Hem de mesai saatinde.
Komutanım özür dilerim. Ben bütün gece gözümü kırpmadım da komutanım öyle içim geçmiş. Uyumuşum komutanım. Bir haber mi var komutanım? Kağan Yüzbaşı ile Kopuz Albay ile ilgili bir haber mi var? Onlarla alakalı bir haber mi var komutanım?
Hazırlan Doğan. Çıkıyoruz hemen. Birlikte Kağan Yüzbaşı'nın evine gideceğiz.
Kağan Yüzbaşı'nın evine mi?
Komutanım yoksa bir şey mi oldu? Allah aşkına komutanım, Kağan Yüzbaşı'ya yoksa bir şey mi oldu komutanım? Komutanım, kötü bir şeyse söyleme komutanım, Allah aşkına söyleme. Allah aşkına söyleme komutanım, kötü bir şeyse söyleme komutanım. Kurban olayım söyleme komutanım, kötü bir şeyse söyleme komutanım.
Doğan, Doğan, Doğan! Doğan bir sakin ol. Kağan Yüzbaşı yaşıyor. Ama yaralı. Birlikte Selver teyzeyi hastaneye götüreceğiz. Sadece bu. Sakin ol.
Durumu nasıl peki komutanım? İyi mi? İyi değil mi komutanım? İyi de komutanım, Allah aşkına iyi de komutanım.
Hadi Doğan, hadi.
Gel. Gel Sedat. Ne oldu?
Komutanım, Yüzbaşı Kağan Bozok helikopterde fenalaşmış. Helikopter direkt hastaneye inecek komutanım. Bilgi şimdi geçildi.
Allah kahretsin.
Bir şey olmuş.
Bir şey olmuş.
Kaan!
Ben bakarım. Yok yok.
Kızım.
Anne. Başak. Doğan. Siz niye geldiniz? Kaan'a bir şey mi oldu? Doğruyu söyleyin. Selver teyze tamam. Tamam sakin.
Selver anne ne olursun telaş yapma.
Oğlum söylesene. Kızım söyle. Söyle. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Söylesene Başak. Oğluma bir şey mi oldu?
Selver teyze. Kağan Yüzbaşı operasyonda yaralanmış.
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu?
Yaşıyor. Yaşıyor Selver teyze. Şimdi helikopterle hastaneye getirecekler onu. Biz de sizi hastaneye götürmek için geldik.
Doğruyu söyleyin. Oğluma bir şey oldu. Siz beni alıştırmak için böyle yapıyorsunuz.
Yok Selver anne, vallahi doğru söylüyoruz. Kur'an hakkı için doğru söylüyoruz Selver anne.
Doğruyu söyleyin.
Selver teyzem bak lütfen telaşlanma, sükunetini koru. Lütfen sakin ol. Yalvarıyorum.
Kızım.
Servan'ım.
Kaan'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Servan'ım. Allah büyük kurtulacak. Kurtulacak bak görecek kurtulacak. Sen dua edeceğiz, dua edeceğiz. Servan'ım.
Server teyze. Server teyze hastaneye gidiyoruz hemen hadi. Hadi hemen gidiyoruz. Dur, dur, dur. Ben ayakkabı getireyim, montunu getireyim. Anne, Kağan uyuyor. Kağan sana emanet tamam mı? Hemen geliyorum. Hastaneye.
Gidiyoruz, gidiyoruz Server anne. Merak etme sen.
Yaşıyor değil mi?
Sakin ol.
Hastaneye.
Karın bölgesinden vurulmuş doktor bey. Nabzı çok düşük. Kurşunu hala içeride. Sanırım enfeksiyon bütün vücudu sarmış.
Anlaşıldı. Hasta hemen ameliyathaneye alınsın.
Aman Allah'ım! Kağan! Kağan! Server teyze! Kağan!
Server teyze bir şey yok. İyileşecek Server teyze.
Sakin ol. Server teyze. Allah'ım! Oğlum, yavrum. Kaan'ım. Oğlum. Allah'ım yardım et. Kağan. Kağan. Kağan oğlum. Allah'ım yardım et. Yardım et.
Tamam Server teyze, tamam.
Allah'ım yardım et. Olmasın, olmasın, olmasın. Ona bir şey olmasın. Allah'ım ona bir şey olmasın. Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım. Kağan!
Server teyze, Server teyze yardım edin. Yardım edin, sedye getirin. Sedye getirin. Server teyze geç, gel, geç.
Tamam, oğlumdan haber almadan gitmem.
Tamam, Server teyze, tamam. Gel Ne olur otur.
Beni oğlumdan haber almadan. Hiçbir yere gitmem.
Tamam, tamam. Sakinleştiriciyi de getirelim hemen.
Yok, ben bir yere gitmem. Burada bekleyeceğim. Burada bekleyeceğim ben.
Gitmiyoruz. Buradayız Server teyze, hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız. Tamam, buradayız, buradayız, buradayız. Hadi çıkarın. Gel.
Ona bir şey olmasın. Hiçbir şey olmasın. Ona bir şey olmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.